Da.
Köpük, ben çok sıkıldım. Ben de çok sıkıldım. Yapacak bir şey de kalmadı zaten. Ne yapsak ki? Markete mi gitsek acaba? Gidelim de tek başımıza gidemeyiz ki. Annemler izin vermez. Doğru. Aa, o zaman Panpan abiye söyleyelim. Bizi o götürsün. Aa evet olabilir. Zaten bugün işi yoktu.
Panpan'a haber verdikten sonra.
Lütfen Panpan abi bizi götürür müsün markete?
Peki götüreyim bari. Zaten işim falan da yoktu. Ama mızmızlanmak yok. Yeteri kadar şeyi alıp geri döneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi hazırlanın gidelim. Hazırlandıktan sonra. Hadi gidelim, market hemen şurası zaten.
Tamam.
Yürümeye başladıktan sonra. Siz yürüyüş yapmayı seviyor musunuz?
Ben seviyorum. Ben de seviyorum.
Hmm, ben de severim yürüyüş yapmayı. Hadi gelin, markete çok yaklaştık. Hızlı olun biraz. Markete vardıktan sonra. Miniş Market'e hoş geldiniz. İyi günler. Size nasıl yardımcı olabilirim? Şey biz e, sadece böyle gezecektik. Yani şirin bir şeyler bulursak çocuklara alacağım. Peki e, aradığınız bir şey olursa bana seslenebilirsiniz. Tamamdır, teşekkürler.
Bunun içindekiler evcil hayvan maması mı?
Evet, bakın şurada köpek maması var. Şurada. Diğerleri de kedi maması falan herhalde. Bilmiyorum ama hayvan maması yani.
Yukarıdakilerde şu Nutella'yı ay.
Ay biraz dikkatli olur musunuz? Her şey düştü. Dur toparlayalım biz hemen. Eşyaları toparladıktan sonra. Tamam, toparladık her şeyi. Tamam hadi bir sepet alıp gelin, sonra alırız Nutella'yı çocuklar.
Tamam.
Hadi diğer tarafa gidelim şimdi. Bunun içinde ne var? Ee, bunun içinde böyle meyve sebzeler var.
Peki.
Ay, buradan alacağımız bir şey var mı? Bir bakalım içinde ne varmış. Elma, muz, erik, bir de havuç varmış. Buradan alacağımız bir şey yok çocuklar. Burada çok bir işimiz yok yani. Burada sizlik bir şey yok. Kolalar falan var. Onları da içmiyorsunuz zaten.
Burada ne var Panpan abi?
Burada ekmekler, bisküviler, bir de sandviçler falan var.
Peki.
Ay, bizim sepetimiz nerede?
İleride.
Peki. O sepeti durun ben getireyim hemen. Hı, getirdim. Ee, bizim ekmeğe ihtiyacımız vardı. Hemen ekmek alalım.
Tamam.
Ee, buradan başka bakmak istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Aa, mesela bir de ay şurada bal vardı. Bize bal alır mısın? Ekmeğimize süreceğiz sabahleyin.
Ama Nutella almadık mı?
O, onu kıyıplaya sürüyoruz. Annemiz bize kıyıp yapıyor, ona sürüyoruz.
Peki ben size bir bal alıp geleyim o zaman. Allah düşürdüm ya. Bugün ne kadar sakarım ben. Dur hemen şurada koyayım bari. Çocuklar geldim. Evet, e, başka bakmak istediğiniz bir yer?
Şurada şekerlemeler var.
Aa, nerede tam olarak göremedim. Ha, şuradaymış. E, tamam oraya gidelim. Bakın bir de şurada bir küre var. Onu da bakın isterseniz.
Peki bu, bu kürenin içindeki şey, şey ne?
O bir birinin heykeli, bir şeyin heykeli sanırım. Ben de bilmiyorum ne olduğunu tam olarak.
Aa, ama çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Ben de çok beğendim. Hı hı. Böyle değişik değişik. Bir de kar taneliği var içinde.
Evet çocuklar. Bir de şuradaki şekerlemelere bakalım demiştiniz.
Evet.
Tamam, oraya da bakıp çıkalım o zaman.
Tamam. Aa, Panpan abi, bu, bu şekerlemelerden bizim evde vardı. Biz başka bir şey zannetmiştik de.
Hmm, tamam. Ne zannetmiştiniz? E, İstediğiniz bir şey varsa başka bir markete de gidebiliriz.
Yo, bizim sadece ilgimizi çekmişti. Böyle başka bir şeker sanmıştık. Ama ne olduğunu biz de bilmiyoruz zaten.
Peki o zaman. Aa, bir de şurada bir defter var ya, benim okul için ondan lazım bana. Ben bir ondan alayım. Sonra da çıkarız çocuklar, tamam mı?
Tamam.
Ee, evet, alışverişiniz bitmiş miydi? Alışverişimiz bitti. Ee, sepetlikleri aldık. Siz bir geçirin isterseniz. Tamam, ben bir geçireyim hemen. Ee, evet, borcumuz ne kadar? Ee, iki mini kuruş borcunuz. Peki hemen cüzdanımı çıkarıyorum ben. Ödeme yaptıktan ve marketten çıktıktan sonra.
Her şey için teşekkür ederiz Panpan amca. Ay Panpan amca diyorum ya, Panpan abi.
Rica ederim çocuklar. Ay bugün, bugün bizim sakarlığımız üstümüzde valla.
Evet, her şey düşüyor. Her şeyi yayım yamayak yapıyoruz.
<laughs> Evet çocuklar, neyse.
Tekrar teşekkür ederiz.
Rica ederim çocuklar, ne demek. Hadi eve gidelim. Eve gittikten ve malzemeleri yerleştirdikten sonra. Çocuklar ben birazcık böyle dinleneceğim, uyuyacağım. Siz bir şey olursa bana seslenirsiniz, uyandırırsınız beni.
Tamam Panpan abi. Zaten biz de şimdi uyuyoruz.
Aferin size, öğle uykusu vaktiniz gelmişti. Ben niye hatırlatmadım size ya. Neyse. İyi uykular çocuklar.
İyi uykular.